IDEF 2023'teki katılımcı firmalardan biri de LOGOFLEX Tekstil Teknolojileri ve yanımızda da firma sahibi Özcan Aksoy var. Özcan Bey, bize 2023'ü, IDEF 2023'ü firmanız adına değerlendirmenizi rica edeceğim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz standımıza. IDEF 2023'te sergilediğimiz ürünler aslında bizim yeni teknolojiyi sunduğumuz ilk lanse ettiğimiz zaman oldu. Burada yaptığımız şey özellikle savunma sanayi sektöründe kullanılan üniformaların üzerindeki armaları daha şık, daha estetik ve daha kalıcı hale getirmek. Bunun için yeni teknolojiler ürettik, farklı yatırımlar yaptık. Şu anda piyasada üretilen armalardan gelen şikayetleri de göz önüne alarak işte renk akması, solması, logoyu tam yansıtmaması, artı kalıcı olmaması kısımlarını Ar-Ge ekibimiz değerlendirdi. Bununla ilgili yeni teknolojiler ürettik ve gördüğünüz gibi çok güzel ürünler ortaya çıktı.
Peki bir de IDEF 2023'ü şöyle değerlendirelim. Sektörel bazda değerlendirirsek size neler katabileceğini düşünüyorsunuz?
Bütün sektörlerde şu anda sadece askeri ve spor kulübü armaları üretiyoruz ama makine sektöründe de işte silahlarda, cihazlarda da kullanılabiliyor bizim armamız. Yelpazemizi genişletmemizi sağlıyor şu anda fuar.
IDEF 2023 tamam, güzel gidiyor, güzel başladı. Peki bundan sonraki fuarlarda da sizi görebilecek miyiz?
Bundan sonra IDEF 2025'e kesinlikle katılım sağlayacağım. Çünkü tam doğru yerdeyiz, doğru fuardayız ve müşteri portföyümüz de tam oluştu. O yüzden kesinlikle katılacağız. Bütün İDEF'lere katılmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.